Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. En düşük emekli aylığına ne kadar zam gelecek? En düşük emekli aylığına alakalı yapılan son açıklamalarda seyyanen bir zam gelerekten en düşük emekli aylığının insanların geçilebileceği bir seviyelere çıkarmasının planlandığı açıklanırken planlanan açıklama ise 6 bin lira 7 bin liralık bir zam en düşük emekli aylığına. 15 bin 16 bin bandına çekilerekten Temmuz ayında da bir zamla beraber askeri ücretin üzerine çıkarılması planlandığı dile getiriyor. Emekli aylıkların akabinde ise bir gösterge artış olabilir. 3600 gösterge memurlara veriliyordu. Bunu bütün emekliye yansıtaraktan emekliye bir ek ilave zamla beraber bu askeri ücret seviyesine çıkarmanın formüllerinin arandığı da dile getiriyor özellikle en düşük emekli aylığı alanlarla alakalı Akabinde bir tem, Temmuz ayında zam yapılacak ama Temmuz'un önce e, Mayıs ayında Mayıs paketi altında bayramdan önce emeklilere bir zam verilmesi planlanıyordu. Bu zamın seyyanen olaraktan meclise gelerekten mecliste onaylanması bekliyor. Miktarında çok bir netlik yok ama 5000 liraya kadar 6 bin liraya kadar bir zam planlandığı dile getiriliyor. Özellikle sadece en düşük emekli aylığı alanlarla alakalı. Bakın 10.000 TL maaş alanların maaşlarına 15.000 TL bir de dul yetim aylıkları var. Bunlar da dahil buna. Bunlar da bu seyyanen zamdan faydalanacaklar. Yani siz maaşınız emekli aylığının altında en düşük emekli aylığının altında ne kadar kalıyorsa o oranda o miktarda zam alacaksınız. Temmuz ayı zam zaten bütün emekliliğe verileceği dile getiriliyor. Yani Temmuz ayında bütün emekli vatandaşlarımız o Temmuz ayı enflasyon zamından ve refah payından fayda alınacak. Sizce en düşük emekli aylığı ne kadar olmalı? Şu anda 10.000 TL olan en düşük emekli aylığıyla geçinmek zor olduğunu herkes biliyor ama bu aylık ne kadar yükselecek ki insanlar refah seviyesine ulaşsın. Sizce 20.000 TL'lik söylenen rakamlar Temmuz ayında 20.000 TL en düşük emekli aylığı olursa yeterli olabilir mi? Yorumlar sizin. Şimdilik hoşçakalın.